Merhaba CağKon takipçileri. Bugünkü ocağımız Denizli'den Muhammed Bey'e 50'ye 70 portatif raylı sistem bir ocak yaptık. Portatif raylı sistem dedik. Ocağımız küçük bir aracın bagajına sığacak şekilde tasarlanmıştır. Raylı sistem dedik. Raylı sistemde etimizi ray aracılığıyla közün üzerinde kızarttıktan sonra elimizi yakmadan rahat bir kesim sağlayabilmek için bu şekilde krom tavanın üzerine getirerek etimizi elimizi yakmadan rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Kesim işlemi bittikten sonra tekrar etimizi kızartmak için közün üzerine etimizi götürüyoruz. Cağımızı kestik. Altlarını kızartmak gerekiyorsa eğer şurada gördüğünüz gibi küçük bir mangalımız var. Burada da etimizin altlarını kızartarak servis yapabiliyoruz. Redüktörümüz ne işe yarar? Redüktörümüz hem etimizi kızartırken çevirmeye yarar, hem de bıraktığımız yerde şişimizi sabitleyerek kesimimizi daha da kolaylaştırıyor. Şöyle disklerimiz var, 8 parça. Çok et taktığımız zaman kullanıyoruz. Şu şekilde de keserken çıkararak kolaylık sağlıyoruz. Şöyle bir et sıkma aparatımız var. Etimiz gevşediği zaman da şişimizi yere indirmeden rahat bir şekilde etimizi sıkarak işimize devam ediyoruz. Denizli'den Muhammed Bey'e teşekkür ediyoruz. CağKon kalitesini tercih etti. Güle güle kullansın.